Emeklilerin yüzünü güldüren açıklama Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'dan geldi. Emekli zamları değişti. Emekliye yapılan yüzde beş oranındaki ek zam geçtiğimiz haftalarda açıklanmıştı. Artış oranı güncellendi ve emekliye bir zam daha geldi. Emeklilerin büyük bir merakla beklediği maaş iyileştirmeleri ile ilgili yeni gelişmeler ve son dakika açıklamaları yakından takip ediliyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'dan gelen son dakika açıklaması emeklilerin yüzünü güldürdü. S S K ve Bağ-Kur emeklisine bir ek zam daha yapıldı ve emekli aylıkları yüzde kırk dokuz virgül yirmi beşe yükseltildi. Bu açıklama sonrasında en düşük emekli maaşı araştırılmaya başlandı. Maaş zammı yüzde kırk iki, altıya Y, Ü K S E L T I L M I Ş T I. Geçtiğimiz haftalarda yapılan açıklamada S S K ve Bağ-Kur emeklilerinin maaşına ek zam yapılmış ve maaş zammı artış oranı yüzde otuz yedi virgül elli yediden yüzde kırk iki virgül altıya yükseltilmişti. Bu güncellemeyle birlikte en düşük emekli maaşı on bin T L ikiye yükselmişti. Gelen bir son dakika açıklamasıyla S S K ve Bağ-Kur emeklilerinin maaşlarında bir iyileştirmeye daha gidildi. Bakan Işıkhan müjdeyi duyurdu. T R T Haber özel röportajında gündeme dair önemli açıklamalarda bulunan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, emekli vatandaşları yakından ilgilendiren bir duyuru yaptı. S S K ve Bağ-Kur emeklisine müjdeli haber Bakan Işıkhan'dan geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla S S K ve Bağ-Kur emeklilerine bir zam daha yapıldı ve zam oranı Ocak ayı itibarıyla yüzde kırk dokuz virgül yirmi beşe yükseltildi. Bakan Işıkhan, kıymetli E M E K L I L E R I M I Z E hayırlı olsun. Canlı yayında önemli açıklamalarda bulunan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı, emeklileri yakından ilgilendiren zam açıklamasıyla gece yarısı müjdesini verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iki bin yirmi dört yılını, Emekliler Yılı, ilan ettiğini hatırlatan Bakan Vedat Işıkhan, bir güzel haberi de paylaşmak istiyorum diyerek, S S K ve Bağ-Kur emeklilerimizin aylıklarının Ocak iki bin yirmi dört itibarıyla altı aylık artış oranını yüzde kırk dokuz virgül yirmi beşe yükseltiyoruz. Böylece bu yıl tüm emeklilerimizin aynı oranda artış almasını sağlıyoruz. Kıymetli emeklilerimize hayırlı olsun, dedi. Bir hafta içinde hesaplara yatacak. Açıklamalarına devam eden Bakan Işıkhan, ödemelerin hesaplara geçeceği tarihi de duyurdu. Işıkhan, teklifin meclisten geçmesi ve resmi gazetede yayımlanmasının ardından yaklaşık bir hafta içinde S S K ve Bağ-Kur emeklilerinin hesaplarına yatacağını belirtti. En düşük emekli maaşına dair henüz yeni bir bilgi yok. Gelişmeler oldukça haberimizde yer vermeye devam edeceğiz.